Merhaba çocuklar. Biz şimdi Twister yiyeceğiz ama Twister ödül olarak kullanacağız. Mini bir bilgi yarışması yapacağız. Sorulara doğru cevap veren Twister ödülünü kazanacak. Şimdi ben bunları dolaba koyuyorum, geliyorum.
Evet, evet, evet.
Sorulara doğru cevap verdiğinizde hemen Twister'larınızı getireceğim. Evet, Edis'ten başlıyoruz. Edis, Türk bayrağımız ne renk?
Kırmızı.
Sadece kırmızı mı?
Kırmızı beyaz.
Evet. Beşiktaş'ın kaç yıldızı var?
Üç. Benim be, benim, benim, benim de, benim de.
Şimdi matematik soracağım. iki, iki daha kaç yapıyor? iki eline de ikiyi yap, say bakalım. iki topla artı iki kaç yapıyor? Say bakalım.
Bir, iki.
Öbür elinle de iki yap. Şimdi hepsini say. iki artı iki kaç yapıyormuş? Say bütün parmaklarını.
Bir, iki, üç, dört.
iki artı iki kaç yapıyormuş?
Dört.
Kutay, şimdi sana soruyorum. Sen Twister'ı kazandın.
Sekiz taş.
Beşiktaş'ın bayrağı ne renk?
Altı.
He? Ne renk bayrağı?
Dokuz.
Hayır, Beşiktaş'ın bayrağı ne renk? İki tane rengi var.
Atatürk.
Atatürk değil. Beşiktaş'ın bayrağı ne renk?
Taş. Beyaz.
Tamam. Elma ne renk? Elma, yediğimiz elma ne renk bizim?
Babası.
Muz ne renk?
Sarı.
Sarı. Aferin. Mini bir bilgi yarışması yaptık ve ödül olarak Twister geliyor. Evet, ödül olarak Twister'lar geldi. Islak mendillerimizi de alalım. Ay, dayanamadılar. Hemen aldılar Twister'ları. Geliyorum. Açalım şimdi. Evet, Twister ödüllü bilgi yarışması yaptık. Twister'ları kazandık.
Ama soğuk. Ama soğuk.
Soğuk. Hadi bakalım. Şimdi ödüllerinizi afiyetle yiyebilirsiniz.
Aa.
Kutu ayağını sürme. Neyse ki yeni yıkamıştık ayağını. Afiyet olsun.
Aa.
Sorulara doğru cevap verdiniz. Doğru cevap verdiğiniz için Twister'ları yeme hakkına sahip oldunuz. Tekrar afiyet olsun.
Bye bye.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.